Merhaba sevgili Başaklar ve yükselen burcu Başak olanlar, 5-11 Eylül haftalık yorumlarımıza hoş geldiniz. Sevgili Başaklar, Güneş burcunuzda ilerliyor. Bu hafta doğan tüm Başak burçlarımızın doğum gününü kutluyorum. Sağlıklı, mutlu, başarılı, güzel bir yıl dilerim size. Ve yükselen Başaklarımız, Güneş yükselen burcunuzun üzerinde enerjinizi arttırıyor. Daha fazla dikkat çekiyorsunuz ve sizin için yılın önemli bir dönemi. Geçtiğimiz hafta burcunuzda yeni ay doğdu. Şimdi ay ışığını yavaş yavaş büyütecek. Hafta sonunda dolunaya ulaşacağız ve bu hafta 5 Eylül'de şans gezegenlerimizden Venüs burcunuza geçiyor. Venüs 29 Eylül'e kadar Başak Burcu'nda olacak. Venüs'ün desteğiyle beraber Eylül ayı sizin için çok keyifli olabilir. Venüs hem ilişkiler, sosyalleşme, aşk ilişkileri, sevgi ilişkilerinde bazı fırsatlar getirebilir size. Hem de parasal kazançlarda çok daha olumlu olacağını söyleyebilirim. Aynı zamanda kendinizi daha çekici hissedebilirsiniz. Karizmanız yükselebilir. Güzellik, estetik, kişisel bakım gibi konularda bu dönemde sizin için daha faydalı olabilir. Evet, pazartesi ve salı günü Ay Oğlak Burcu'nda olacak. Hafta başı çocuklarla ilgili konular, eğitim konuları, biraz daha hani kişisel uğraşlarınız, kişisel girişimleriniz öne çıkıyor. Salı günü çok verimli. Bu anlamda her türlü maddi girişimler olabilir, çocuklarla ilgili, eğitimle ilgili bazı aktiviteler olabilir. Somut sonuçlar almanız, hedeflerinize ulaşmanız mümkün. Önemli görüşmelerinizi, toplantılarınızı, yazışmalarınızı da salı günü yapabilirsiniz. Çarşamba günü Ay Kova burcuna geçecek. Çarşamba ve Perşembe mesleki konular ve günlük hayatınızdaki genel işleriniz, sorumluluklarınız biraz ön planda. Çarşamba günü öğleden sonra oldukça hareketli enerjiler var. Hani çok sayıda işle ilgilenmeniz, haberler duymanız veya hani bir şeyleri okuyup araştırmanız mümkün görünüyor. Cuma günü itibariyle Ay artık Balık burcuna geçecek ve dolunay enerjilerini hissedeceğiz. Cumartesi günü Balık burcunun 17 derecesinde sizin için de çok önemli olan bir dolunay var. Karşıt burcunuzda olduğu için ilişkilerinizle ilgili alanda bir farkındalık, bir aydınlanma söz konusu. Sevgili Başaklar, bu dolunay size bir evlilik getirebilir tabii ki. Yani bir evlenmeye karar verebilirsiniz ya da evlenebilirsiniz bu dolunay etkisiyle bir ilişkiniz varsa. Yakın arkadaşlıklar, birebir ilişkiler, işbirlikleri ve ortaklıklar alanında bir anlaşma, sözleşme gündeminizde olabilir. Veya bazı önemli değişimler de yapabilirsiniz tabii ki. Karşınızdaki kişilerin beklentileri ve onların davranışları da bu dolunayda size bazı sürprizler getirebilir. Hepinize sağlıklı ve mutlu bir hafta diliyorum. Hoşça kalın.